Çok kıymetli ve muhterem kardeşler. Burada bulunan merhum kardeşimizi mübarek günlerin yüzü hürmetine inşallah rahmetiyle, cennetiyle muamele eylesin. Geride kalan başta kederli aile fertleri kardeşlerimiz olmak üzere tüm hısım akrabalarına, sevenlerine, siz dostlarına, arkadaşlarına sabrı cemiller ihsan eylesin. Verecektir. Kendisine olan dünyevi haklarınızı, hısım akrabalık haklarınızı, arkadaşlık ve komşuluk haklarınızı ve dünyaya müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Ve Celle Felek'i ilave ederek okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik. Her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum kardeşimizin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Mekanını cennet eylesin. Buyurun. Başsavcımızın cenazesine gitmek isteyenler ön tarafta araçlar hazır halindedir. Gitmek isteyen kardeşlerimize duyurulur.
Biraz aşağı indirin.
Araçlar ön taraftadır.
Geçir abi, geçir. Geçir, geçir, geçir.
Nerede kayınların yeri nereydi lan? Nere?